Benim Ömer'im gider. Başka Ömerler de gidebilir, gider. Ama biz bunu çok iyi biliyoruz ki bu bizim vatanımız, memleketimiz. Bunları çok böyle şeyler gördük, geçirdik. Benim çocuklarım bunlar son çocuklarımdır. Ekizdir bunlar. Bir tane de ekiz kız kardeşi vardır. Bunları ben nasıl büyüttüm? Bunlar bin dokuz yüz doksan dört senesinde dünyaya geldiler. Ve bunları ben çok zorluklarla büyüttüm. Bu dördüncü çocuğumu toprağa verdim. Çok şeyler gördüm. Çok eziyetler çektim. Çok zorluklar yaşadım. Bu köyde mesela gittim, gurbetlerde kaldım. otuz yedi sene gurbet hayatım var benim. Çalıştım kendim, yani bir buçuk metre adamım. Veyahut da bir altmış santim insanım böyle. Bu halde ben çalıştım. Öyle kolay yirmi yirmi iki yaşına bir çocuk yetiştirmek bu kadar ben zorlandım. Bilmiyorum, belki zorlanmayan gücü, gücü olanlar, kuvveti olanlar, maddi durumu iyi olanlar belki zorlanmamış. Ama ben çok zorlandım. Hakikaten zorlandım. E gönderdik askere. Buna da kaderim diyorum.
Benim çocuğum dört beşlik çocuğuydu. Dört dörtlük diyorlar ya. Benimki bir daha üstündü. Bir karıncayı incitmiş bir şeyini kimse söyleyemez. Şurada gidin yetmiş tane köyüm vardır. Hepsine sorun. Bir tanesi söyleyemez ki Ömer Akkuş bize şunu yaptı, bunu yaptı. Bunu kimse söyleyemez. Bunu kesinlikle böyle rahatlıkla ifade edebilirim. Kızımın bir tanesini bununla düğün ettim. O gün verdim ve bu çocuğumu da askere gönderdim ben. Telefonda derdik mesela. Kardeşine daha çok işte, ikiz kardeşi budur, şu kızımdır. Elif, ben gittim şu anda şeyden döndüm, operasyondan döndüm mesela. Sıkıntım yok, çok iyiyim, çok güzel. Hatta o akşamı, olayın olduğu akşamı bile bunu aramış. Demiş buna ki Elif demiş, anneme babamı rahatsız etme demiş. Bu odada konuşuyor, biz bu odadayız. Annesine oturuyoruz. Televizyon izliyoruz burada. Onları rahatsız etme. Selamımı söyle. Ben çok iyiyim. Hiçbir sıkıntım yok.
Bana her şeyini anlatıyordu. Hani neler, ne sıkıntılar gördüğünü, neler yaşadıklarını, her şeyini anlatıyordu. Benden hiç gizli saklısı olmuyordu, Allah razı olsun ki. Hani her şeyi de söylüyordu. Anneme babama sakın hiçbir şey söyleme. Sana söylüyorum ama annemle babam sakın hiçbir şey söyleme. Bu kelime hiç şey yapmıyordu yani.
Bundan bir ay önce izine gelmişti zaten. Buradaydı. O büyük kar yağdığında buradaydı. Ben kendim hastaydım. Şeker hastasıyım. Ve benim e, akciğerimde de şey var. Problem var. Ben bunu yataktan kalkıp da çocuğumu yola koyamadım. İkiz kardeşine dedim ki kızım bak Elif. Bunu götür dedim aşağıya sapaya kadar, sapağa kadar indir dedim. Otobüse koy gel buna buraya. Böyle de bir baktım oğluma böyle görüşürken. Dedim ki Ömer'im sana bir şey söyleyeceğim ama sakın moralin bozulmasın. Baba buyur dedi. Dedim bak yavrum sen gidiyorsun dedim. Allah yolunu açık etsin. Allah'ım selamet versin. Başarılı olursunuz inşallah. Bunu söyledim. Ama dedim bak yavrum beni dedim daha göremeyeceksin dedim. Bunu samimiyetle yemin ederim böyle söyledim çocuğuma. Ama bunu ben bilerek söylemedim. Ben bunu bilerek, ben kendimi ayırmış gibi ona söyledim. Ya baba dedi ya nerelere takıldın dedi ya öyle bir şey olur mu dedi ya Mart'ta geleceğim dedi.
Ya o zaten askere gitmeyi çok istiyordu. Şehit olmayı zaten özellikle çok istiyordu. Her gelişinde, her şeyinde ben şehit olmak istiyorum, ben şehit olmak istiyorum diyordu. Hani bunu kelimeyi hiç düşürmüyordu ağzından. Rabbim onu sevdi ki yanına aldı zaten.
Vatan sağ olsun, ben dört, her zaman diyorum, doğalı beri söylüyorum. altmış yedi senedir aklım keseli bileli bunu söylüyorum. Söylüyordum ama yani ben devletimin, milletimin, vatandaşlarımızın, büyüklerimizin, küçüklerimizin, komşularımızın, Türkiye Cumhuriyeti'nin ben bu kadar bana sahip çıktığını bile bilmiyordum. Yani bana dediğim zaman da bütün şehitlerimiz için, bütün ha, vatandaşlarımız için geçerli bu. Yani sadece benim için demiyorum ben bunu. Ben bunu öğrenmem, öğrenememiştim. Ama şu anda gördüm, öğrendim ki o kadar duyar, duyarlı olmuş insanlarımız. Yani ben çok mahcup oldum desem haklıyım. Ama evet, devletim diyorlar bana ki mesela bizim evladımızdır bu, bizimdir. E bunu bana dediği zaman da benim acım azalıyor. Acım büyük. Acımız büyük. Gerçekten büyük. Evlat acısını bazı arkadaşlarıma söylüyorum bak, böyle şehit babalarına. Da, hani eskilerimizde bir şey var, derler ki damdan düşen damdan halinden anlar. Bunu söylüyorum onlara da ki siz benim halimden anlarsınız. Acının büyük olduğunu. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir yirmi üç yaşına bir genç çocuğunuz. Çubuk gibi bir delikanlı, böyle filiz gibi delikanlı. Sadece benim için demiyorum bunu. Bütün olanlar çocuklarımız için diyorum. Yanmaz mı ciğerin? Baba olarak yanmaz mı? İnsan olarak yanmaz mı? Vatandaş olarak yanmaz mı? Böyle bizim başka ne söyleyeyim ben? Hepsine ben e, diğer inşallah diyorum, Rabbime niyazım şu ki Allah'ım bana bu acıyı tattırdın, sana hamd ve senalar olsun. Hiçbir zaman şey etmiyorum. Yani böyle kötü düşünmüyorum. Ve bundan sonra Rabbim ne olur Allah'ım benim kurban olduğum Allah'ım, bizi yaradan Allah'ım. Bu annelere tattırma bunu. Bu babalara bunu daha tattırma. Acı, acı şey, dayanamıyoruz. Dayanıyoruz ama çok acı da çekiyoruz.
Ben şehit olurum. Çocuğum şehit olur. Vatandaşım, kardeşim, arkadaşım, komutanım hepimiz şehit oluruz. Olabiliriz. Bunu Allah'ın bana nasip, bize nasip etmişse oluruz. Peki gittiğim yerde ne olacağım? Cennete gireceğim. Bu ümidim var benim. Ümitliyim. Komutanım da ümitlidir. Başbakanım, Cumhurbaşkanım kim o? Hepimiz ümitliyiz evvelallah. E şimdi ben burada, burada ümit aldı. Rabbimin ben cemalini göreceğim. Ona ümitliyim. Peygamberime komşu olmaya ümitliyim. Peki onlar neye ümit etmişler? Yani bunlar aklın, akıllarını başlarını alsınlar. Bu insanlara bu kadar kendilerine bunlar zarar ediyor. Bunu yapanlar kendilerine yapıyorlar. Bana hiçbir şey yapamazlar. Benim Ömer'im gider. Başka Ömerler de gidebilir. Gider. Ama biz bunu çok iyi biliyoruz ki bu bizim vatanımız, memleketimiz. Bunları çok böyle şeyler gördük, geçirdik.
Ya benim can parçamı aldılar, kopardılar. Ay beni gerçekten bak söylüyorum bunu. Asker al- alırlarsa vallahi seve seve giderim. Gerçekten de giderim. Onu cennet, o cennete gitti ama benim canımı aldılar ama ben buradayım. Allah razı olsun ki ikizini burada bıraktı. Ben buradayım. Ben onun yerine seve seve de devam ederim. Gerçekten devam ederim. Alırlarsa seve seve de giderim.
Vatanıma, milletime, devletime, bayrağıma, sancağıma, askerime, polisime, her kime, hepsine, hepsine sağlık, selamet, afiyet diliyorum Rabbimden.